Merhaba arkadaşlar, bugün okuldan geldim ve annem ramyon getirmiş. O yüzden bugün onun tarifini vereceğim size. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben okuldan geldim. Bayağı açım yani. O yüzden hemen hazırlamaya başlayalım. Ramyonlarımı şimdi açacağım. Tamamdır. Şimdi açıyorum. Açıyorum gördüğünüz gibi. İçinden iki tane malzeme çıkıyor zaten. Çıkartalım. Heh, şu ikisi. Şimdi bunu açalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sosları bayağı acı oluyor. O yüzden de ben onu ikisini de şey bir tane kaba koyacağım şimdi. Hatta göstereyim. Ama çok tatlı değiller mi ya? Renkleri de çok güzel. Şimdi bunları kaplarına koyacağım. Şöyle bir kap var. Bunun içine fazlasını içine koyacağım. Sonradan çünkü ben yiyorum. Yani yemekleri falan ekleyerek çok güzel oluyor bu arada. Şimdi hem short video çekeceğim hem sizinle vlog çekmeye devam edeceğiz. Şu anda sosları böyle gözüküyor. Hadi başlayalım. Yemeğe başlar birazdan, sonra da içine ekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi soğanları doğrayacağım. Ne diyorduk ya? Mavi soğanlı. Şu anda dışarıdan gelen sesler için özür dilerim. Çünkü şu anda inşaat falan oluyor. Burada kalanları da yerine koyacağım. Evet. Arkadaşlar şimdi kestim ve devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi suyu kanalı. İçine ekleyeceğim şimdi ikisini de. Şimdi arkadaşlar chopstick'le böyle karıştıra karıştıra artık bekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi kaynamaya başladı bu arada. Gördüğünüz gibi kaynıyor. İki çeşit. Burası şey pembe olan, bu da şey neydi ya, peynirli olan. Gördüğünüz gibi bayağı fark var arasında. Bu da çok bizim noodle gibi. Arkadaşlar şu an böyle gözüküyor. Şimdi içine bu iki sosunu ekleyeceğim. Arkadaşlar içine şimdi koyuyorum gördüğünüz gibi. İyice ekleyeceğiz. Çok iyi. Arkadaşlar bu sefer şey bunun suyunu fazla koydum. Çünkü eskiden biliyorsunuz suyunu fazla koymayınca böyle şey oluyor. Nasıl desem. Yani koyulaşıyor yani. Bayağı sert oluyor. O yüzden de daha sıvı bir halde olsun diye böyle yaptım. Annem çünkü böyle seviyor. Hem güzel oluyor. Altını açtım. Şimdi acı soslarından ekleyeceğim. Çok az ekleyeceğim. Şimdi bunu da ekleyeceğim. Acı sosu buraya koydum. Arkadaşlar bundan da ekledim. Arkadaşlar böyle gözüküyor. Normalde size bayağı garip gözüküyor da aslında çok güzel. Bence çok güzel oldu. Şimdi alacağım bunları. Şu bildiğiniz benim kaseleri aldım işte. Arkadaşlar şimdi hazır içeride de ben içecekleri falan alacağım. Hadi bakalım. Şimdi getirdim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi deniyoruz. Şuraya koyup yiyeceğim de. Heh. Tamam şuraya bir yere koydum işte. Bakalım nasıl olmuş. Düzgün yere koyayım. Heh. Tamamdır. Hem roll izliyoruz. Şöyle.
Acı olmuş ama güzel olmuş. Arkadaşlar isterseniz şöyle ne diyordu ya buna? Ne diyordu? Ha, göbek işte. Bunun içine koyup da yiyebilirsiniz. Bayağı güzel gidiyor. Hatta şöyle göstereyim size bir örnek. Şöyle alıyoruz içine. İşte böyle koyacağız. İsterseniz başka şeyler koyabilirsiniz de böyle güzel gidiyor. Arkadaşlar bana afiyet olsun. Size görüşürüz. Görüşürüz. Evet.